Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle harika bir tığ oyası yapacağız. Bu şekilde ip markalarım Altın Başak arkadaşlar. Yazma markası olarak da her zaman Cenk öneririm. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone olup zil butonuna basarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Modelim bu şekilde. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapılışı biraz zahmetli arkadaşlar. Bu şekilde yakın oldukları için zaten belli oluyor. Bunu bir arkadaşım yapmıştı arkadaşlar. Ben de çok beğendim ve yapılışını sizlerle paylaşmak istedim. Rica ettim, sağ olsun o da verdi. Bu şekilde modelim. Yapılışı dediğim gibi biraz zahmetli ama gerçekten değiyor. Yazmalarınıza çok yakışacağını düşündüm. Sade yazmalara da çok tatlı olabilir. Şöyle renkli yazmaya da bence yakıştı. Yazmamızın rengi bu şekilde. İçindeki renkleri kullanmayı tercih etmiş. Gerçekten çok daha güzel olmuş ve renk uyumu da şahane olmuş. Yapılışına geçelim. Evet, ben şöyle alt sırası arkadaşlar iki zincir yapıp battım. İki zincir yapıp battım. Tığ battılarım bu şekilde oldu. Şimdi buraya iki zincir, bir kere tığıma doladım. Bir tığ battıya battım. Bu şekilde beyazla da denemek istedim. Tekrar iki zincir, tığıma doladım. Bir sonraki tığ battıya atıyorum. İkinci sıramız da bu şekilde oluyor. İki zincir, bir kere tığıma doladım. Bir sonraki tığ battıya attım. İki seferde çıktım. İki zincir, tığıma doladım. Bir sonraki tığ battıya attım. Bir ve ikişer sefer. İki seferde çıkardım ve her seferinde ikişer aldım. Tekrar iki kere sondaki tığ battıya attım ve bu şekilde bitirdim. Evet, ikinci sıramızda bu şekilde oluyor. Biraz netleşsin. Evet, şimdi üçüncü sıramıza geçiyoruz. Ben önden biraz yapmıştım.
Evet, şimdi burada 4 tane trabzan yapmışız. Şöyle bir tane örümcek çektim. Tekrar bir tane örümcek çekiyorum. Bu şekilde tekrar tığıma iki sefer doladım. Arada 1, 2, 3 ve 4'ü beşincisini atıyorum. Arada 4 tane bıraktım. 1, 2 ve 3 seferde çıktım. Her seferinde ikili aldım. İki kere tığıma doladım. Tekrar aynı yuvaya 2 aldım, 2 aldım ve yine 2 aldım. Tekrar iki sefer doladım. Toplamda 4 tane trabzan yapacağız bu şekilde. 2, 2 ve 2 aldım. Toplamda 3 seferde çıktım. 4 tane trabzanımız oluştu. Tekrar bir tane bir tane daha, iki kere tığıma doladım. Arada 1, 2, 3, 4 tane bıraktım. Beşincisini attım. 1, 2 ve 3 seferde çıktım. Tekrar 2 doladım. 3 seferde çıktım. Üçüncü sıramızda bu şekilde devam ediyor. Evet, 4 tane trabzan yaptım. Şu şekilde 2 zincir yapıp kesiyorum. Şimdi 4. sıraya geçiyorum. Evet, şimdi ipimi tığıma aldım. Şu ortasına atıyorum. Şöyle sabitledim ipimi. Ondan sonra şu iki tanesini alıyorum. Bir tane bırakıyorum. Şöyle sık iğne ile doldurmaya başlıyorum.
3 tane oldu. Attığımla beraber 4, 5. Ben normalde dolana kadar yapıyorum. Sizin için sayayım dedim. 6, 7, 8, 9. Şöyle şunu kessem iyi olacak. Evet, toplamda 10 tane doldurdum sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptım. Şimdi buradan diğer yuvaya geçiş yaptım. Tekrar sık iğne ile doldurmaya başlayacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Pardon. Ve 10. Bu şekilde 10 tane yaptık. Şimdi buradan şu ortasını yine atıyorum. Buradan yine tığıma dolamadan şuraya giriş yaptım. Yine 2 aldım, 1 bıraktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 10. Evet, 10 tane yaptık. Şimdi yine burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane yaptım. Bir sonraki yuvaya giriş yaptım. Şöyle. Bu şekilde küçük bir yuva yaptık. Gerisini kamera arkasında yapıp geleyim. Üstündeki modeli göstermek için geri geleceğim. Evet, şimdi ipimizi tığımıza bu şekilde sabitledik. Biraz netleşsin. Şöyle. Burada yaptığımız 6 zincirin içerisine ipimi sabitliyorum. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 zincir yaptıktan sonra şu şekilde ikincisini atıyorum. Pardon, şöyle biraz bırakıp ikincisini attım ve aldım. Şimdi alttan geçeceğim. Şöyle aldım.
Evet, toplamda 4 tane olmuş. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Normalde arkadaşlar ben dolana kadar yapıyorum. Hiç saymıyorum. Sizin için saydım. Bu şekilde 20 tane yaptım. Şimdi şu beyazın içerisine tekrar bir tane alarak 21 tane oldu. İpimi şu şekilde alıyorum. Hepsinin altından çıkardım. Şimdi şu şekilde sıkıyorum biraz. Evet. Şöyle sık iğne yapıp şu şekilde fıstığımı yaptım. Tekrar yuvaya giriş yapıyorum. Giriş yaptım ve iki taneden çıkardım. Bu şekilde oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aslında şöyle üstünü biraz geçecek kadar yapacağım. 5, 16. Ben bu modeli yapmadım arkadaşlar. O yüzden elim tığda iyi olduğu için yapmak istedim. Şöyle 17 tane yaptım. Şuraya atıyorum. Sabitliyorum. Tek seferde çıkardım. Şimdi geri dönüyorum. Şöyle oldu. Biraz netleşsin. Pardon, bazen yapmaya dalıyorum. Evet, 3 zincir yaptım. Şöyle şu zincirin içerisine battım. Sabitledim. 1, 2, 3 zincir yine içerisine.
1 2 3 zincir, tekrar içine 3 zincir, bu şekilde devam edeceğim. Zincirim dolana kadar. Eliniz sıkıysa, gevşekse sayılarını ona göre belirleyebilirsiniz. Hani bazı ipler ince olur, bazı ipler kalın olur. Evet, 12 tane yaptım ben bu şekilde. Şimdi buradan şu beyazın içerisine battım. Tek seferde çıkardım. Şöyle. Evet, bu ötüsüz hali. Dilerseniz sayılarını daha çok şu yapın, daha az da yapabilirsiniz. Evet, şimdi diğer rengine başlayacağım. Ben bunu aslında kamera arkasında yapacağım. Fazla da videom uzun sürmesin diye. Şöyle. Pardon. Bu şekilde ben kamera arkasında yapacağım bunu. Gerçekten ben çok beğendim. Çok tatlı ve güzel oldu. Şimdi bunu bırakıyorum. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Evet. Modelim buydu bugün. Gerçekten arkadaşımın eline emeğine sağlık. Çok uğraş vermiş. Bayağı bir uğraşmış. Bayağı bir emek vermiş. El işi gerçekten emek isteyen bir iş. Videomu beğendiyseniz beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bana destek olmak isterseniz bir beğeni bir yorum yapabilirsiniz. Zamanınız yoksa canınız sağ olsun. Bu şekilde herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Benim yaptığım model de buydu.